Sevgili Bim, neredeydin? Eyvah, nasıl yürüyeceğiz? Çok kayıyor arkadaşlar. Mama vereceğim. Bim, neredeydin sen? Gel bakalım, gel. Bak, Orkun abiniz size mama yollamış. Da nereye koyacağız? Gel. Çok kayıyor yerler. Bak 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 bak. Ay Orkun abileri. Şa kavga yok. Camping. Dur dur. Gel. Gel şimdi iki beden, iki el, iki kol olunca yapamıyoruz işte. Dur Bartın, bekle. Dur. Aferin valla, nasıl açıyor. Aç kuzum, aç kuzum. Aç kuzum. Aç, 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 aç. Aç, aç. Aferin, bak nasıl açıyor, yardım ediyor bana. Açsana, aç, aç. Aç. İşte tamam, tamam, dur. Dur köpeğe gel Bim, Bim. Bim. Gel şuraya dökelim. Şuraya dökelim. Hay bak. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Hadi bunları da yarın veririz. Ay! Ay. Bim! Teşekkür edin Orkun abinize. Teşekkür edin Orkun abinize. Şimdi köpeğe gidiyoruz.